Özgür Hip Hop'tan herkese merhaba. Üst Kat Podcast'ine hoş geldiniz. Bu hafta 33. bölümde yine Türkçe rap gündeminde yaşanan olaylar ve yeni çıkan şarkılar hakkında konuşacağız. Ben Yusuf.
Ben Serkan.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi, iyi. Onu artık gelenek yapalım. Bu hafta 6 tane gündem konumuz var.
Tamamdır.
8 tane de şarkı var. Bu hafta hiç albüm çıkmadı ama geçen hafta oranla yine şeydi yani.
Aynen.
İş çıktı. İlk olarak bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Biz dinleyen 3-5 tane kadının da Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun diyelim. Ve hemen başlayalım.
Başlayalım.
Barış Akpolat, Ezhel Kazıdım Tırnaklarla isimli kitabını yayınladı. Bak yine konuşamadım. Barış Akpolat kimdir? Sen tanıyorsun zaten.
Evet. Benim tanımam önemli değil.
Bir müzik, yani işte sen tanıyorsun.
İnsanların tanıması. <laughs>
Bir müzik yazarı mı diyelim, müzik gazetecisi mi diyelim. Ama işte müzik gazeteciliği yapıyor, DJ'lik yapıyor sanırım. İşte radyo programı falan da yapıyor.
Evet.
Ezhel'le sanırım 200 saat falan bir arada takılmış. Evini misafir etmişler.
Hı hı.
Onun hakkında röportajımsı bir kitap yayınlamış. Hatta direkt röportaj yayınlamış bir tane. Yani kitap röportajlardan oluşuyor sanırım. Daha okuyamadım ben. Bakalım nasıl olacak.
Ya iyi böyle şeyleri görmemiz.
Biraz tepki aldığını gördüm ama ben.
Yani iyi bu tarz şeyleri görmemiz hani Türkiye açısından da, çünkü hani Ezhel, Anıl Piyancı ile falan Yeşiloda'da klip çekerken şu anda hani dünya üzerinde toplara oynaması, top 100 listesine falan girmesi.
Yani bir Facebook gönderisi var ya, Ezhel diyor işte arkadaşlar 400 lira kiraman yardım lazım demekten şimdi milyonluk olmaya.
Aynen. Aynen. Şey hani bir posta yazmışlardı herhalde. Bir yerde görmüştüm. Ezhel hiç ehliyet sahibi olamamış çünkü hiçbir zaman araba kazanacak, araba alacak kadar parasının olacağına inanmıyormuş.
Şimdi annesine araba almış. Bir de öyle bir şey var. Geçiyorum.
Geçelim.
Bu en güncel konulardan biri. Khontkar Sürtüğe Bak klibiyle tepki topladı. Khontkar'ın Trapcon 2.5 albümündeydi değil mi?
Evet.
Orada Sürtüğe Bak isimli bir şarkısı vardı. Bugün değil, dündü değil mi? Dün akşam yani 7 Mart'ta Sürtüğe Bak video klibinde yayınladı.
Evet.
Basement Records'un YouTube kanalından. Klip tabii ki de biraz şeydi.
İsmi gibi. Yani.
İsmi gibi biraz açık seçik şeyler vardı. Kime göre neye göre tartışılır tabii ki de.
Hı hı.
Ve bu tepki topladı. Hem açık seçik olmasından hem de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olmasından işte.
8.
Yani tepkilerin çoğu şöyleydi. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadınları aşağılıyorsun. Diğeri de çoluk çocuklu adamsın, yaptığın şeylere bak. Senin karının çocuğun yok mu?
Yani bu şimdi iki sene açıklık getireyim. Birincisi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne denk gelmesi onun istediği bir şey değildi zaten. Geçen hafta içerisinde üzücü bir olay yaşamıştık Türkiye açısından. Daha önceki olayda da zaten 14 Şubat'ta çıkıyor albüm.
Hı hı.
Albümün çıkışından sonra yani video klip aynı günde de atılabilirdi ama kendi planlaması. Bu da öyle denk geldi. İkincisi de ya benim de sana sohbet ettiğimizde podcast öncesinde söylemiştim. Yani bu müzik tarzı veya bu trap mi diyeyim artık, rap hani Anadolu'nun bağrından çıkmadı veya bir yerden ülkemiz civarlarından bir yerden oluşmadı. Tabii ki de yurt dışı kaynaklı bir şey ve yurt dışında hani örnekleri de var hani kadın kullanılan şey. Hiç hani kıyaslama açısından söylememem de işte 50 Cent'in Candy Shop'ı gibi veya yurt dışında böyle çok bilindik trap yazarları, trap yapan insanların da kliplerinde böyle kadınlar var.
Hı hı.
Hani Türk olunca mı şey bu kadar dikkat çekiyor veya tepki topluyor.
Ya benim bu konudaki görüşüm şöyle, ne diyeceğimi unuttum.
A few moments later.
2 saat sonra. Aa, ne diyecektim ya? Unuttum, çok garip oldu şu anda.
Kanka olay Khontkar.
Khontkar. Ya şöyle eleştirebilirsin bence. İşte şarkıdaki çok çok işte artı 18 olmuş şarkı. İşte bu bize uygun, bizim kültürümüze uygun değil vesaire vesaire diyebilirsin.
Hı hı.
O Khontkar'ın seçimi olur bence. Yani bu eleştiridir tamam.
Aynen.
Ama sen çıkıp o şey bu adamın çoluğu çocuğu yok mu, karısı yok mu? Bunlar nasıl evliler? Öyle çıkarsan sen anası mısın babası mısın anasını satayım. Sana adamın ne yaptı? Bir de iyice karışmaya başlamış millet. Zaten dislike sayısını gördün mü sen?
Yo ben görmedim.
En son gördüğümde 13-13 falandı yani. Like'la dislike oranı.
Ya yine şey tarzı göreceğiz gibime geliyor.
Fight Club.
Fight Club.
O kadar olmaz ama. O kadar popüler.
Ya o kadar şey değil, popüler olmaz. Popüler değil de zaten. Hani dinlenecek bir şey değil.
Gereksiz tepkiler.
Aynen.
Kovala filminin kadrosuna Şehinşah, Uzi, Sansar Salvo, Muşta ve yine konuşamadım. Kubilay Karça katılmış.
Bir günde 5 isim açıkladılar dün içerisinde.
Sanırım çekimler de bitmiş herhalde.
Evet bitmiş.
Ya çok değişik olacak bence film. Çünkü
Ya film şey gibi, kamikaze gibi böyle hani çok top isimler vardı. Böyle gittikçe aşağı doğru düşüldü. Muşta ile Şincan ne alaka?
ya film iyi olacak ya da batacak.
Bizi şaşırtacak film gibi olup.
Aynen, ya batacak ya çıkacak şu anda. 50-50.
Herhalde bunlar şey gibi düşünüyorlar herhalde. Cehennem melekleri falan kafasında bütün rapçileri toplayalım böyle rap film yapacaksak. Ama bu <laughs> sefer çok olumlu olacak gibi gözükmüyor.
Bence bu kadar rapçiyi nerede oynatacaklarını bilmiyorum. Büyük ihtimalle konserler falan göreceğiz işte filmin içinde.
Konserler de görebiliriz veya şey hani Stabil'in hayatını anlatmıyor diye biliyorum. Hani Stabil orada bir başrol kendi, evet bir hikaye anlatıyor.
Başrolde bir hikaye anlatıyor da işte. O.
Belki arkadaş grubundalar veya bir etkili öğe olacaklar. Onun bir yere gelmesinde çıkmasında vesaire.
Aynen. O zaman bununla geçelim. Şanışer Amerika'da iki tane video klip çekmiş ve bir ay içinde yayınlayacağını söylemiş.
Hı hı.
Bu da Trip Trap isimli bir projenin parçasıymış. Böyle bir seri başlatıyormuş. İşte ülkelere gidecekmiş.
Hı hı.
O ülkede iki tane şarkı yazıp işte o ülkede neler hissettiğinden bahsediyormuş. İşte bir video klip falan da çekecekmiş. İlk durağı da Amerika olmuş herhalde. Bakalım nasıl olacak? Değişik bir mantık. Daha önce işte başka ülkelere gidip video klip çekeni gördük de işte Anıl Piyancı'nın Müzik ve Hayaller, Grogi'nin Yalnızlık Son Sesi miydi sanırım öyle bir Rusya'da çektiği parçası vardı.
Aynen. Hı hı. Aynen. Anıl Piyancı da Londra'daydı.
Aynen.
Önceki şarkılarında aynen.
Patron da Amerika'da vardı. Bakalım.
Patronun Amerika'daki hangisiydi?
İsmini hatırlamıyorum da Amerika'da olduğunu net hatırlıyorum.
Şeyim var. Fuat'ım var. Almanya'da, Berlin'de.
Ben Fero var.
Aynen, Benfero var. Siyahi Mahallesi'nde.
Eko var. Eko Fresh'in bir tane şarkısı var.
Eko Fresh yaşadığı yer aslında ama Almanya.
New York yok.
Ne?
Eko Fresh de New York'ta çekmişti.
Ha, şimdi hatırladım. Takımlarla falan. O değil mi? Takım elbiselerle oldu.
Yani yok, o değil.
O muydu?
Aynen o değil.
Değil mi?
Eko onunla sokaklarda dolaşıyor. Wu-Tang'in radyosunun stüdyosuna falan gidiyordu.
Ha, o farklı. Ben onu hatırlamışım.
Bars Über Nach mı öyle bir şey şarkının adı.
Ha tamam, şimdi hatırladım.
Ve son genel gündemdeki son konumuz Norm Ender'in YouTube kanalı çalınmış. Şimdi konu Norm Ender olduğu zaman ben her türlü önyargıyla yaklaşıyorum. Acaba bir şey mi oldu diye de bu sefer sanırım Norm'un suçu yok bunda. Çünkü ilk önce şey yüklendi. Şöyle diyeyim. Norm Ender'in hesabının iki tane konser videosu eklendi. Eski şeylerden. Eski konserlerinden.
Hı.
Profil resmi eski Norm Ender logosu oldu. Sonra hesap birden değişti. Saçma sapan şeyler yüklenmeye başladı. İsmini de hatırlamıyorum şu anda ama Türk bir film miydi?
Ha, Türkçe bir şey yazmışlardı.
Aynen Türkçe bir isimdi ya. Her şey güzel olacak değil ama.
O tarz bir şeydi. O kafada böyle bir sloganımsı bir şeydi.
Norm Ender sanırım hiçbir şey söylemedi hesabıyla ilgili. Onu göremedim. Yeni çıkanlarda 8 tane başlığımız var. En eskisiyle başlayayım istersen.
Tamam.
Tepki Rüyalar 2.
Ya fikirlerimiz ortak gibi.
Düşüncelerini alalım.
Hani zaten Rüyalar şarkısı vardı hala hazırda. Ona update geldi.
Yani Allame ile düetiyle daha da yukarı çıkmıştı.
Bir tane yorum var ya Allame ile olan feat'in de canlı olan da. Diyor ya, Tepki o kadar 1000 dolarlık 10 bin dolarlık şeyler çekti. Klipler çekti ama bunun izlenmesi kadar izlenemedi falan vesaire.
Ha aynen. Yani.
Ya Tepki hem giyim tarzıyla hem de duruşuyla veya sözleriyle hip hop'u Türkiye'de yaşatan ilklerden biri bir şey diyebilirim.
Ya ben de o yüzden seviyorum yani. Şey sadece rapçiyim deyip geçmiyor. Hem kültüre bağlı işte hem işte gördüğün gibi çevresindekileri geliştirmeye çalışıyor. O yüzden takdir ettiğim bir isim.
Ya çevresindekiler hani önceden şu ana kadar zaten söylemişti 2020'de hani biraz da kendime önem vereceğim. Daha öncesinde hep çevresindekilere önem vermişti.
Aynen.
Tepkinin zaten 2019'da tek böyle bir solo şarkısı vesairesi çok yoktu zaten.
Hı hı.
Hani hep yanında genç isimleri alıp onlar da benimle beraber gözüksünler veya onlar daha iyi, ben kendimi geri planda tutayım. Bunu söylüyor da yılbaşından sonraki Instagram canlı yayınında. Hani ben de bu sene kendimi öne atacağım vesaire demişti.
Hı hı.
Zaten yakın zamanda bir EP geliyor herhalde.
Haftaya da albümü geliyor.
Albüm mü EP mi?
Albüm.
Albüm mü?
Albüm. 212 sanırım ismi.
Evet. Hatta teaser'ı yayınlandı diyebilirim.
Aynen. Motive ile olan şarkısıyla sanırım.
Hı hı.
Gölgeler miydi? Aynen Gölgeler.
Öyle bir şey olması gerekiyordu. Yani ben beğeniyorum Tepki'nin tarzını.
Yani bu şarkı yani Bu şarkıda ben de beğendim. Tepki biraz da eskiye dönmüş. Gördüğüm yorumlarda öyle zaten.
Hı hı.
Tepki eski haline dönmüş. Yani o ruhu yeniden yakalamış gibi.
Hı hı.
Bakalım albüm nasıl olacak.
Göreceğiz.
Allame Yiğit Seferoğlu diye biriyle düet yapmış. Yolunu Bulsam ismiyle.
Aynen gördüm ben de. <laughs> Ya bence şarkı şeydi.
Nasıldı sence şarkı?
Hani bazen şeyde sinirleniyoruz ya Atiye veya Defkan'a şey diyoruz ya. Hani Defkan da kendince haklı. Çünkü bir sürü şarkısı var ve hepsi için farklı bir okuma tarzı, başka bir flow tarzı kullanamaz. Kendince haklı ama bazı noktalarda dinleyiciler de sitem ediyor işte hani flow'lar aynı ama Allame'nin son dönemlerde çıkarttığı şarkılarda flow'lar hiç birbirlerine hani ayrı ayrı.
Hı hı.
Hiçbiri bir şey demiyoruz. Birbirine benziyor.
Aynen.
Allame burada da iyi bir iş çıkartmış. Yanındaki kişi Yiğit miydi?
Yiğit Seferoğlu.
Yiğit Seferoğlu da böyle slow tarzını katmış. Hani ona böyle ağırdan okuma mı diyeyim artık. O tarzı katmış içine.
Bu dönem tutuyor slow.
Aynen. Yani iyi bir ikili olmuşlar. Öyle sırıtmamış yani.
Aynen. Lilizey Heveslenemem var. Yine Red Case ekibinden.
Yani Lil Zey daha öncesinde ben DJ'lik yapıyor diyebilirim veya beatmaker'lık mı öyle yanlış hatırlamıyorsam.
DJ'lik yaptığını biliyorum sanırım. Ya da bir mekan açılışında falandı sanırım.
Hı hı. Yani Lil Zey ya Rose'un falan Rose'la ben Muşta'nın şeylerini, kariyerlerini aynı görüyorum. Rose bir çıkış yakaladı. Muşta da aynı şekilde ilk şarkıyla çıkış yaptı ve şu anda hani bu podcast'te ikinci söyleyişim kamikaze gibi aşağıya çekiyor kendini. Ya arabesk olmuyor hani.
Ya Rose o kadar değil. Rose'u ilk defa bir arabesk şarkıyla gördük de.
Hı hı.
Muşta'yı zaten gördük. Senin de dediğin gibi olmuştu.
Hı hı. Yani ben yılbaşından önceki yaptığımız podcast'te de söylemiştim. 2019'un çıkış yapan kadın
MC'leri.
MC'si Lil Zey'di. Ya bu seneyi de boş geçmeyecek. Hatta yukarıdaki insanları da hani rapte kraliçe dediğimiz insanları falan da böyle tahtını sarsacak gibi duruyor.
Yetenekli biri ya bence.
Yetenekli bir ve yeni tarzda yapıyor hani.
Bu şarkıda o altyapısının yavaşlığı falan gayet iyiydi bence.
Hı hı.
Beni kaptı. Ve tepki toplayan başka bir isim var. Güneş'le Motive'nin düeti Yola Koyul var. Güneş de Mavi ile sanırım bir şarkı yayınlamıştı geçtiğimiz aylarda.
Evet.
Onu da ben de hiç beğenmemiştim.
Ya full ototune'du yani.
Ama bu şarkıyı nedense beğendim ben. Bu şarkıda da Motive'nin kısmını beğenmedim. Çünkü Motive'yi biraz daha sert okurken alıştık ya.
Hı hı.
Burada Güneş'e ayak uydurup biraz daha yavaşlamış.
Slow mu okumaya çalışmış?
Biraz daha yavaştı.
Hı hı.
O yüzden fazla beğenmedim ama Güneş gayet iyiydi. Sen?
Ya ben bunu fazla dinlemedim. Yarıda falan hatırlıyorum. Ya Motive'yi çok öne çıkartıyorlar artık. Hani bu kötü bir şey açıdan söylemiyorum. Diğer insanlar da var. Hani diğer kişiler de var.
Hı hı.
Herkes de çıkmak istiyor. Mesela bu albüm hani şey Motive hani her tarza uyabileceği için mesela Step'i koysaydı Step çok sırıtırdı mesela Step sert söylediği için.
Yani.
Şey de olabilirdi mesela Yefe de olabilirdi Güneş'in yanına.
Yani.
Yani alternatifleri var. Hani herkes şey gibi görüyorlar artık, hani tepki gençleri önüne çıkartıyor da işte feat yapıyorlar.
Hı hı.
Tepki var. Hani tepkiden de gelen insanlar dinlesin diye. Burada da şey gibi hani güneş bir arkada duran bir yeni çıkacak, piyasaya yeni çıkacak biri.
Hı hı. Motive ile
Motive'yi de yanına koyalım ki hani Motive'yi dinlemeye gelenler de güneşi dinlemiş olsun falan.
müzik dünyası kuralı o. Yani daha önce de gördük, yurt dışından da gördük. Hasip Aksu liderle bir düet yayınlamış yeniden. Beklenen ikili.
Hı hı.
Bir Çare isminde. Bu sefer Hasip Aksu zaten slow okurken biliyoruz. Lider de slow okumuş. İkisi de birbirine yakın tarzlarda okumuş. Değişik bir şarkı olmuş.
Ben dinleme fırsatı bulamadım. Ya anlattığın gibi ise ne dinlenilebilir yani.
Yani lider de slow okuduğu için yani arabeske yakın seviyorsanız belki hoşunuza gider de benim fazla puan kapamadı benden.
Hı hı.
Senin dinlediğim şarkı var. Grogi, Emrah Karakuyu, Kezo, Aşamadım şarkısı.
Yaşamadım şarkısı. Yani Gregi ile Emrah Kuyu daha önce görmüştük beraber. Hani ikisinin de olduğu şarkılar vardı.
Hı hı.
Kezo da onlara ayak uydurmuş bence. Hani hiç sırıtmamış Kezo da o şarkıda.
Yani aynen. Fazla kötü değildi.
Aynen. Ne böyle aşırı hareketli ne fazla böyle slow'du böyle. Tam tadında gibi diyebilirim.
Yani Grogi zaten bu aralar full düet ilerliyor.
Hı hı.
Daha önce de sanırım Jake'le bir şarkısını görmüştük.
Evet. Ha, Jake'li olan ikisi mi Jake? Yo, Tankurt falan da var ya.
Yo, aynen işte toplu bir şarkı vardı yine.
Hı hı.
Feri var. Light şarkısıyla. Feri de fazla tanımayan isimlerden. Yani, tanımayan demeyeyim de popüler olmayan isimlerden.
Evet.
Onu nasıl buldun? Dinlemiştik.
Ya Feri, ben Feri'nin genellikle şarkılarını da severim. Feri de yine flow açısından biraz ben de ortada kalan isim. Hani ne çok tekrar ediyor ne hani farklı flow okuyuşlarıyla. Bu çok değişik olmuş diğer şarkılarına göre ve evet.
Bu şarkının altyapısı biraz daha değişik eski şarkıların oranla.
Bir de hani beğenemedim gibi ya. Böyle nakarat akılda kalıcı da değil. Akılda kalıcıdan keza böyle hani anlatamıyorum.
Anladım ben ya. O zaman geçelim. Tek Slug Sansar Salvo ile düet yapmış.
Hı hı. Evet. Ya ben başlangıçta ilk hani Texla bilmediğim için, daha önce dinlemediğim için hani ilk başta yazdım Texla acaba Emrah şeyin neydi? Ege Çubukçu'nun bir şeyi mi acaba, ne farklı isim kullanıyor? Çünkü başlangıçta bana aşırı şeye benziyordu. Ege Çubukçu'ya. Hani baktım Texlak falan. <laughs> O değilmiş. Ben old school bir isim diye biliyorum. Çünkü daha önce de böyle video klipleri falan var tek başına. Yani sırıtmamış. Sansar da keza zaten Sansar'la olan çoğu düette Sansar diğer insanlara ayak uydurabiliyor ve sırıtmıyor hiç hani. İnsanlar da keza Sansar'a ayak uydurabiliyor. Görüşürüz.